Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Geçenlerde çiçek öncesi bakımla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Bu paylaşımımda bitkilerin çiçek öncesi hangi bitki besin maddelerine ihtiyaçları var, nasıl bir çiçek için nasıl bir gübreleme, besleme yapmamız gerekli, bunun hakkında bilgi vermiştim. Orada anlatırken yapraktan ve topraktan gübreleme üzerinde durmuştum. Daha çok yaprak gübreleri üzerinde durmuştum. Bundan sonra gübreleme ile ilgili daha konu konu detaylı paylaşımlar yapacağım. Bugünkü konumuz yapraktan gübreleme ve toprak altından verdiğimiz gübrelerin hangisinin mantıklı olduğu, hangisinin ne zaman kullanılacağının bilgilerini vereceğim. Ufak da bir hesap yapacağız. Ve topraktan ya da yapraktan gübreleme ne kadar mantıklı onu görmüş olacağız. Bu arada Adnan Bey bir mesaj paylaşmış. 3000. abone hayırlı olsun demiş. Hedefimiz 10.000. abone demiş. Adnan Bey, teşekkür ederim size. Sıkı takipçilerimizden birisi. İnşallah kısa zamanda 10.000. aboneye de ulaşacağız. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, paylaşımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna da basabilirsiniz. Şimdi konumuza geçmeden önce bir hesap yapalım. Yapraktan ve topraktan gübreleme yaptığımızda ağaçlarımıza ne kadar gübre vermişiz, verebiliriz. Bunun hesabını yapalım. Bundan önce de kısa bir dipnot vereyim. Bizim ağaçlarımızın, daha doğrusu bütün bitkilerin çokça sahip olması gereken bitki besin maddeleri var. Bunlara makro elementler diyoruz. Makro bitki besin maddeleri diyoruz. Bir de çok az miktarlarda ihtiyaç duydukları mikro besin elementleri var. Bunları ikiye ayırmak zorundayız. Ve bunları da bilmemiz gerekli. Mesela azot, fosfor, potasyum, magnezyum gibi elementlere, bitki besin maddelerine ağaçlar, bitkiler çokça ihtiyaç duyarlar. Bunları büyük oranda vermemiz gerekli. Ağaca bir şekilde ulaştırmamız gerekli. Bunun yerinde işte geri kalan molibden olsun, bor olsun, bu tarz bitki besin maddeleri neyse eser miktarda, düşük miktarlarda ağacımıza vermemiz yeterli olacaktır. Bunu iyi bilmemiz gerekli. Bazıları sadece yapraktan gübrelemenin yeterli olabileceğini söylüyorlar. Bunun ne kadar mantıklı olduğunu bir hesapla karşılaştıralım.
Şimdi dekarda 30 ağacımız olduğunu varsayalım ortalama. Bu verdiğim rakamlar ortalama rakamlar. Ve 30 ağacımıza ilk önce topraktan bir gübreleme yapalım. Ne kadar gübre veriyoruz onu görelim. Dekarda 30 ağacımız var. Bu 30 ağacımıza 1,5 kilo 3-15 gübresi verdiğimizi düşünelim. Toplam 45 kilo dekara gübre vermiş oluyoruz. Yani bir çuval 50 kilo diyelim gübre vermiş oluyoruz. Bizim hesabımıza göre bir çuval gübrede 3-15'te 7,5 kilo azot, 7,5 kilo fosfor, 7,5 kilo potasyum var. Bu saydıklarım makro besin elementleri. Yani ağacımızın en çok ihtiyaç duyduğu besin elementleri. Bu verdiğimiz gübrelerden ağaçlarımız ne kadar faydalanabilir? Diyelim ki uygulamayı yanlış zamanda yaptık. Kayıplarımız oldu. Firelerimiz oldu. Verdiğimiz gübrelerin 4 kilogramından faydalandığını varsayalım. Yani 4 kilogram saf azotundan, saf fosforundan faydalandığını varsayalım. Ağacımıza ilettiğimizi varsayalım. Ağaç başı 130 gram, yaklaşık 130 gram saf azot ve saf fosfor vermiş oluyoruz. Şimdi bunun bir de yapraktan verdiğimizi düşünelim. Aynı uygulamayı yapraktan yapmış olduğumuzu düşünelim. Yapraktan ne kadar gübre verebiliriz? Ben tabii şu anda makro elementler için konuşuyorum. Yaprak gübrelemesi hangi koşullarda yapılır? Onu birazdan değineceğim. Yapraktan uygulama yaptığımızı düşünelim. Biz ağaçlarımıza fosfor ve potasyum, ya fosfor, potasyum fark etmez, azot verdiğimizi düşünelim. Bu ağaçların belli bir oranda azota ihtiyacı var. Hepsine ihtiyacı var da. Yani çokça azota, fosfora ve potasyuma ihtiyacı var. Şimdi ilaçlama makinesiyle bir ton su yaptığımızı varsayalım. Bir ton suyla biz 10 dekar arazi ilaçlarız. Yani 10 dekar araziye yapraktan gübre verebiliriz. Dekara 100 litre su verdiğimizi düşünelim. Ve gübrelemede, gübrelerin üzerinde yazan rakamları, önerilen rakamları verdiğimizi düşünelim. Ürede mesela 10 kilo yapraktan tona, bir ton suya 10 kilo yapraktan gübre öneriyorlar. 10 kilo da fosfor, yani MAP verirseniz 10 kilo da MAP verilmesi öneriliyor. Çuvalların üstünde yazar.
Şimdi biz ne yapmış oluyoruz? Bir dekar araziye, bu tabii bir ton suyu 10 dekara verdiğimiz için bir dekar araziye 1 kilogram üre, 1 kilogram da MAP vermiş oluyoruz. Tabii yapraktan MAP'la üre verdiğimizi düşünüyorum. En doğru, yani fosfor kaynağı olarak MAP idealdir. Azot kaynağı olarak da yaprak için üre idealdir. Birer kilo dekara verdiğimizi düşünelim. Üremizde 46 azot vardır. Yani bir çuvalın %46'sı azottur. MAP'ın ise %61'i fosfor, %12'si de azottur. Amonyum azottur. Şimdi yapraktan, yani normal bir ilaçlama yaptığımızı düşünün. İlaçlamanın başarısı konvansiyonel bizim bu kullandığımız makinelerle %30 civarındadır. Attığımız ilacın, attığımız gübrenin %30'u ağaca, daha doğrusu yapraklara isabet eder. Geri kalan %70'i toprağa, ağacın dallarına vesaire yerlere gider. Yani ilaçlamamız %30 başarılıdır genelde. Hadi biz %50 başarılı olduğumuzu düşünelim. %50 attığımız suyun, gübrenin ağaca, yani yapraklara ulaştığını ve yaprakların da hepsini aldığını düşünelim. %50'sini aldığını düşünelim. 300 gram azot, 300 gram fosfor demek oluyor. Bunun da ağaç başı 10 gram azot veririz. 10 gram da fosfor vermiş oluruz. Yani yapraktan gübreleme yaptığımızda ağaç başı 10 gram azot, 10 gram fosfor vermiş oluruz. Topraktan yaptığımız uygulamada 130 gram azot, 130 gram fosfor vermiş oluruz. Tabii bu şeyi topraktan vermiş olduğum gübreyi düşürdüm. Yani en kötü ihtimalini söyledim. Yapraktan vermiş olduğum gübreyi de en iyi ihtimalini söyledim. Makro besin elementleri için yapraktan gübreleme yapmak, yani sadece yapraktan gübreleme yapmak mantıklı değil. Bütün azotu, fosforu, potasyumu yapraktan veremeyiz. Bu yüzden mutlaka benim kendi tavsiyem, benim kendi uygulamalarım topraktan gübre vermektir. Artı toprak ve damlamadan gübre vermektir. Sulama sistemi, sulama imkanı olmayan arkadaşlar gübrelemenin çoğunu Toprak altından vermeleri önemlidir. Bütün gübrelemeyi yapraktan yapıp da başarı beklemek biraz zor. Yani verdiğiniz sizin azot, fosfor çok cüzi rakamlarda vermiş oluyorsunuz. Ağacın ihtiyacından az. Ama topraktan ağacın esas gıda ve su alımını yapan organları kökleridir. Kılcal köklerdir. Yapraklar ise tam tersi fotosentezi yapar. Karbonhidrat yani şekerleri falan üretir. Gıda almak için uygun olan organlar değildir. Doğrusu topraktan uygulamadır. Mikro besin elementleri için yapraktan uygulama yapılabilir. Mantıklı, sıkıntı yok onda. Zaten ağaçların ihtiyaç duyduğu miktar çok az olduğu için yapraktan mikro besin elementlerini verebiliriz. Ama lütfen makro yani azot, fosfor, potasyum, magnezyum gibi, çinko gibi ürünleri topraktan verin ya da damlamadan bir şekilde program dahilinde verin. İmkanınız varsa damlamadan da takviye yapın. Ben kendim ne yapıyorum? Gübremin %50, %60 gibisini toprak altından veriyorum. Daha sonra damlamadan da geri kalan %40'lık kısmı veriyorum. Bunun yanında mikro elementleri ise yapraktan vermeyi tercih ediyorum. Bu tabi tercih meselesi. Yaptığımız basit matematik de ortada. Kağıdı kalemi alın elinize. Göreceksiniz zaten. Birinde 10 gram azot, ya en iyi şartlarda bir de o da 10 gram azot verirken birinde 130 gram en kötü şartlarda azot vermiş oluyorsunuz. Aynı oranda vermeye kalksanız yapraktan bunu zaten yediremezsiniz yani. Ne suya yedirebilirsiniz o kadar gübreyi, ne ağaca yedirebilirsiniz. Bence yapraktan makro besin elementlerini vermek mantıklı değil. Bu yüzden diyorum mutlaka bir program yapın. Bir program dahilinde gübreleme yapın. Bazı arkadaşlar da verecekleri yaprak gübrelerinden mucize bekliyorlar. Böyle bir algıya kapılmayın. Böyle yanıltan arkadaşlara da kapılmayın. Hiçbir zaman böyle mucizeler olmaz. Mutlaka verilen gübrelerin, verdiğiniz yaprak gübrelerinin faydaları vardır. Ama bir uygulama yaptım ben. O uygulamayla da çok ürün alacağım ya da çok kaliteli ürün alacağım diye bir şey yok. Sonu genelde hüsran oluyor bu tip şeylerin. Bir sürü bu yaprak gübreleri, toprak altı gübrelerinde de var. Toprak altı gübrelerindeki de arkadaşlar, yani satan arkadaşlar var. Herkes malını övüyor tabii.
Uygulamalar yapılıyor ama eksik uygulama yapıldığı için gerekli başarı elde edilmiyor. Bu hususlara dikkat ederseniz yaprakta ve toprakta düzgün bir gübreleme yaparsınız. Şimdi ben bu sene daha önceki paylaşımlarımda, videomda da söylemiştim. Bu sene toprak altı gübresi veremedim. Normalde yapraktan azot ve fosforu vermem. Zaten topraktan ve damlamadan ben bunları zamanında veriyorum. Ama bu sene ekstra yapraktan uygulama yapacağım. Ne uygulayacağım? MAP vereceğim. Yapraktan fosfor kaynağı olarak MAP vereceğim. Bir de üre vereceğim. Üreyi de bir üresi düşük üreden vereceğim. Geçen paylaşımda da söylemiştim. Bu bir üre, yani bir üresi düşük olan üreleri bulmak biraz zormuş herhalde. Akhisar'da, bizim Akhisar'da mevcut. Ama dışarılarda bilemiyorum şimdi. Her yerde var mıdır yok mudur pek bir şey söylemek istemiyorum. Benim bildiğim iki tane firma var. Başka da firma yok herhalde. Bu bir üresi düşük olan üreyi yapan firma da az herhalde. Bulmada sıkıntı olabiliyor diye duydum. Ama araştırırsınız mutlaka. Sizin olduğunuz yerlerde de bulabilirsiniz, bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Gübre bayilerine ve ilaçlarınızı söyleyin. Onlar bir şekilde getirtirler diye düşünüyorum. Yani ben bu seneye özel topraktan gübreleme yapmadığım için yapraktan azot ve fosforu vereceğim. Bunun yanında başka mikrobesin elementlerinden de vereceğim. Amino asit tarzı şeyler de vereceğim. Onların paylaşımını da verirken yapacağım. Yani o yaklaşık 10 gün sonra diye düşünüyorum. Ayrı bir uygulama yapacağım onda. Çiçek öncesi, bu ilaçlardan önce sadece yaprak gübresi uygulaması yapacağım. Onu yaparken de neler verdim onları paylaşırım. Onun paylaşımını da yaparım. Bundan sonraki paylaşımlarımda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.